Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ve kul rabbi edkhilni mudhala sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın vec'alni min ledunke sultanen nasira. Allahümme erinel hakka hakkan varzuqna ittiba'ah ve erinel batile batilan varzuqna ictinabah. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e salat ve selam olsun. Rabbimizin ihsanı ve inayeti bütün müminlerin üzerine daim olsun. Aziz müminler, muhterem kardeşlerim, İslam dininin bir kitabı, bir peygamberi vardır. Bu yönüyle dinin belli sabitelerinin neler olduğunu ve bu sabitelerin aslında Adem Aleyhisselam'dan peygamberimize kadar tevhid ekseninde değişmediğini ama dinin bir de hayata dair meselelerinin olduğunu, bu meselelerin her peygamber tarafından güncellenerek günümüze kadar geldiğini ifade edebiliriz. Kıymetli kardeşlerim, İslam dini edille-i şer'iyye üzerine bina edilir. Yani şeriatın delilleri, dinle ilgili bir şey konuşacaksanız, dinle ilgili bir eylemde bulunacaksanız, biz tasarrufta bulunacaksanız, bu mutlaka edille-i şer'iyeye dayanmalı, edille-i şer'iyye ile çelişmemelidir. Bunları ifade edecek olursak, kitap, sünnet, icma, kıyas şeklinde ifade edebiliriz. Meseleye bu noktayı nazardan baktığımızda kıymetli kardeşlerim, İslam dini kendi yapısı içerisinde kitabıyla, sünnetiyle ve diğer yöntemleriyle mantıksal tutarlılığı tartışma konusu bile edilemez. Kur'an-ı Kerim daha ilk sizi misafir ettiğinde, ilk sayfasını açtığınızda Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitabu la raybe fih şeklinde karşılar. Bu kitap içinde hiçbir çelişkinin, kuşkunun olmadığını beyan ederek başlar. Aynı şekilde hemen bir sonraki sayfaya geldiğinizde ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suratin min mislih ved'u şuhadâekum ila ahiril ayet devam eder. Eğer kulumuz Muhammed'e indirmiş olduğumuz bu kitapla ilgili bir kuşkunuz, onun hak bir kitap oluşuyla ilgili bir kaygınız varsa, o zaman ona benzer bir kitap da siz getirin. Hatta ona benzer birkaç ayet, birkaç sure şeklinde bu meydan okumasını sürdürür. Burada meseleye baktığımızda Kur'an-ı Kerim kendisini de konumlandırırken inne hâzel Kur'an yehdi lilleti hiye akvam şeklinde ifadelendirir. Bu Kur'an var ya, bu Kur'an en doğru yola ulaştıran bir kitaptır diyerek aslında insanların henüz deveye bindiği, ayağında çarık olduğu, henüz bilimin, bilginin, psikolojinin, sosyolojinin bir anlam ifade etmediği, bilinmediği bir dönemde insanlığın ileride yapay zekayla farklı bir gündem oluşturacağı henüz ortada yokken meydan okuyor. Kur'an'la ilgili eğer bir şüpheniz varsa siz o şüphenizi gidermek için bütün şahitlerinizi toplayın, ilim adamlarınızı toplayın, bilginizi, birikiminizi bir araya getirin ve bütün bütün tekniğinizi, teknolojinizi de bir araya getirin ve Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir tutarsızlığını ortaya çıkaracak bir çalışma yapın bakalım. Ki bu zaten oryantalistler tarafından yüzyıllara dayalı enstitülerde çalışmalar yapılmış ama Kur'an-ı Kerim'le ilgili böyle olumsuz bir anlamlı sonuç çıkaramamışlar. Kur'an-ı Kerim'in tutarlılığı, hak bir kitap oluşu hiçbir şekilde sarsılmamış, sarsamamışlar. Zaten Kur'an-ı Kerim bu meydan okumayı yaptıktan hemen sonraki ayetinde yapamayacaksınız, bunu gerçekleştiremezsiniz diye de işin sonucunu da ta o günden haber vermiştir. Şimdi böylesine muhteşem bir kitabın mensupları olarak Müslümanlar, bizler bu kitabın müntesipleri olarak Kur'an-ı Azimüşşan'ı iman ettiğimiz kitap olarak biliyoruz. İkincisi sünnet. Edille-i şer'iyenin ikinci unsuru sünnet. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kendisine yirmi üç yıllık zaman dilimi içerisinde yaşamın tam merkezine vahyin inmesiyle Peygamberimiz bu vahyi hayata dönüştürmesi, ete kemiğe büründürmesi, hayatın pratik alanlarını inen vahyin yönlendirmesiyle, şekillendirmesiyle oluşan anlayış, sünnet, hayat. Efendimizin bize bıraktığı en önemli iki mirastan, yani kitaptan sonra sünnet. Bu iki e, mirası veda haccında da size iki miras bırakıyorum. Onlara tutunursanız kurtulursunuz. Eğer onlarla ilgili bir ihmaliniz olursa, onlarla ilgili bir efendim gevşeklik yaparsanız hayat size zor olur. Şimdi bir tarafta Kur'an-ı Kerim'in muhteşem mantıksal tutarlılığı, Kur'an-ı Kerim'in ilahi boyutu ifade eden Rabbimizden insanlığa yeryüzünü aydınlatmak, nurlandırmak için gönderilmiş olan kitap, bir tarafta bu kitabı kusursuz bir şekilde hayata dönüştürerek kitabın pratik hayata dönüşümünü temsil eden sünnet Müslümanların önünde. Efendimizin veda haccında buyurmuş olduğu, kim bu iki değere sarılırsa kurtulur, bu iki değerle sorun yaşarsa hayatla da sorun yaşar anlamına gelecek açıklaması da orada duruyor. Şimdi soru şu, kıymetli kardeşlerim. Biz Müslümanlar olarak böylesine muazzam bir kitaba sahipken, Müslümanlar olarak böylesine evrensel boyutta tarihsel derinliği olan, beşerüstü özellikleri içeren Kur'an-ı Azimüşşan bizim elimizdeyken, Ve yine bu Kur'an-ı Kerim'i hayata dönüştüren peygamberin sünneti elimizdeyken bize ne oluyor ki yeryüzünün efendileri durumunda değil, yeryüzüne adalet dağıtan, merhamet dağıtan bir konumda değil de yeryüzünün en mustazafları olmayı dört yüz yıldan beri sürdürüyoruz, devam ettiriyoruz. Bize ne oluyor ki böylesine tutarlı bir dinin mensubu olarak sürekli gelişimi, kaliteyi, yükselmeyi, değer üretmeyi, hizmet üretmeyi, insanlığın men yenfe'un nas, hayrun nas diyen bir peygamberin ümmeti olarak insanların en hayırlısı insanlara hayrı dokunandır. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. İnsanlık için çıkarılmış en hayırlı topluluk sizsiniz ünvanını Rabbimiz Kur'an'ın müntesiplerine verdiği halde ve kezalike cealnâkum ümmeten vasatan litekûnû şuhedâ alen-nâs. Biz sizi orta ümmet kıldık. Siz peygamberi hayatınızda örnek alın, diğer insanlar da sizi örnek alsın diye sizi orta ümmet, dengeli ümmet kıldık. Yani siz bu evrenin içerisinde Kur'an'ın ilkeleriyle, peygamberin sünnetiyle varlığınızı muhafaza ettirdiğinizde yeryüzünde insanlar adaleti el feneriyle aramayacaklar. Eğer siz bu kitap ve sünnet ekseninde bir hayat yaşarsanız kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. İnsanlık için en hayırlı olan neyse onu ortaya koyacaksınız. İnsanlık merhameti mumla aramayacak. Şefkati mumla aramayacak. İnsanlığı mumla aramayacak. Ahlakı, erdemi, fazileti insanlar mumla aramayacak. Çünkü siz onu hayatta en görünür yerde temsil edeceksiniz. Tıpkı Hazreti Ebu Bekir'in Mekke'de temsil ettiği gibi ahlak nedir, dürüstlük nedir? Siz de yaşadığınız dönemin temsilcisi olacaksınız. Hazreti Ömer'in ortaya koymuş olduğu adalet nedir, cesaret nedir?
Onu siz kendi yaşadığınız dönemde temsil edeceksiniz. Tıpkı sanki Hazreti Ömer'in bu çağdaki mümessili gibi onun bıraktığı o hasleti, o vasfı siz bugün kendi döneminizde temsil edeceksiniz. Paylaşmak nedir? Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer radıyallahu anhum onların ortaya koymuş olduğu birbirleriyle infak yarışının ne demek olduğunu siz kendi yaşadığınız çağda ortaya koyacaksınız. Tevhid mücadelesini Mekke müşriklerine karşı nasıl savunup Hazreti Bilal'in o kum çöllerinde üzerine taş konarak tevhidden koparılmak istediğinde o nasıl bir tevhid direnişi ortaya koyduğunun temsilini siz bugün bu çağda ortaya koyacaksınız. Açları, açıkları kollamanın nasıllığını siz bu çağda kendi imkanlarınız dahilinde ortaya koyacaksınız. Siz ecdadınızın size bırakmış olduğu o kuşların açlığını bile kendine mesele eden o meseleyi bu çağa taşıyacaksınız. Ama bu çağın Müslümanları olarak biz bu sınıfı geçtiğimizi keşke söyleyebilseydik. Keşke söyleyebilseydik ki evet Hazreti Ömer kadar olmadık ama onun yolunda olmaya çalıştık. Adaleti, merhameti onlar kadar temsil edememiş olabiliriz. Ama biz de kendi bu zayıflığımız, güçsüzlüğümüz, imkansızlıklarımız ortasında biz de temsil edebildik, bir, bir parça temsil edebildik. Keşke bunu diyebilseydik. Kıymetli kardeşlerim, böylesine muazzam bir kitabımız var. Kitapta bir sorun yok. Muazzam bir sünnet var. Sünnette bir sorun yok. İlk üç neslin karşılaştığı sorunları içtihatla çözerek daha sonraki gelen nesiller de bu yolu devam ettirip bugüne kadar bize bir miras, ilmi miras bıraktılar. İslam dini bir geleneğin uzantısı olarak bize kadar geldi. Geleneğe baktığımızda da aslında gelenekte de önemli bir sorun olduğunu söyleyemeyiz. Elbette gelenek dediğiniz dağın zirvesinden kar topunu yuvarlamak gibidir. Dağın eteğine ininceye kadar kar topu büyüyecektir. O kar topu aşağıya inerken elbette bir takım çer çöp de bağrında bulunduracaktır.
Ama genel itibariyle baktığımızda kitapta sorun yok, sünnette sorun yok, gelenekte sorun yok, klasik ilimlerde sorun yok. O zaman sorun nerede ki Müslümanlar olarak biz bugün tarihi akışı içerisinde özne değil nesne durumundayız. Etken değil edilgen durumundayız. Veren değil alan durumdayız. Merhameti temsil eden değil başkalarının merhametine sığınan durumdayız. Adalet dağıtan değil başkalarının, ecnebilerin adalet divanlarında adalet arar durumdayız. Bunun bir sebebi olmalı değil mi kıymetli kardeşlerim? Bir şey varsa bir şey vardır. Eğer ortada bir durum varsa bu durumun böyle olmasını gerektirecek başka bir durum vardır. Edille-i şer'iyede biz bir sorun olmadığını açıkça ortaya koyduktan sonra geriye bir tek sorun kalıyor. O da insan faktörüdür. Sorun bizdedir kıymetli kardeşlerim. Bir takım yanlış adreslerde sorunu aramaya kalkarak gelenekte sorun aramak, Kur'an'ın içinde sorun aramak, sünnette sorun aramak, hadiste sorun aramak yeni sorunlar üretir. O gerçekçi bir arayış değildir. Ama dönüp aynanın karşısına geçip kendimizde bir sorun aramaya kalktığımızda tespit edebildiğimiz kadarıyla iki temel sorunumuzun olduğunu ifade edebiliriz. Bunlardan birisi, biz hem Kur'an-ı Kerim'e hem sünnete hem de geleneğe indirgemeci bir mantıkla, yaklaşımla yaklaşıyoruz. İkincisi, hem Kur'an'a hem peygambere, sünnete hem de geleneği, geleneğe yüceltmeci bir mantıkla bakıyoruz. Bu ikisi de arızalı bir bakıştır. Bakın, Kur'an-ı Kerim'e indirgemeci bir bakışla nasıl bakıyoruz? Kur'an-ı Kerim'i inmiş olduğu o tarihsel koşullarından soyutlayarak, Kur'an-ı Kerim'in tarihten bugüne kadar tefsir veya diğer İslam ilimlerle üretilmiş olan bilgi değerini, tecrübeyi yok sayarak, Kur'an-ı Kerim'i sünnetten soyutlayarak, hadisten, rivayetten soyutlayarak yalnızca bir metin muamelesi yapmak suretiyle Kur'an-ı Kerim'den yepyeni bir anlayış, yaşam, inanç, din oluşturmaya çalışıyoruz. Burada da hızımızı alamıyoruz. Tarihten beri bu hastalık devam etmektedir. Kur'an-ı Kerim bize yeter çıkışından Kur'an-ı Kerim'in meali bize yeter noktasına evrilen bir anlayış. Bu sağlıklı bir anlayış değildir.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yirmi üç senelik yaşamı içerisinde Kur'an-ı Kerim hayatın içine inmiştir kıymetli kardeşlerim. O hayatı yok sayarak Kur'an'ı anlayamazsınız. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımıyla ilgili iftira atıldığını bu kürsülerden çokça ifade ettik. İfk olayı diye tarihe geçen Beni Müstalik gazvesinde Peygamberimiz eşi Ayşe validemizi de sefere götürüyor. Seferde, sefer dönüşünde bir yerde mola veriyorlar. Ayşe validemiz topluluktan uzaklaşıyor, kolyesini kaybediyor, tekrar onu aramaya koyuluyor. Biraz gecikince geldiğinde topluluğun orayı terk ettiğini görüyor. Ve ne yapacağını şaşırmış bir vaziyette beklerken kervanın geride kalanlarını toplamak üzere vazifelendirilmiş olan bir şahıs orada görünüyor. Onunla birlikte onun devesine biniyor ve Medine'ye geliyor. Bunu görenler özellikle Müslümanlar arasında her türlü olumsuzluğun ortaya çıkması için can atan bir kesim var, iftira atıyorlar. Konu ayrıntılı ama meselemiz bağlamında konunun ayrıntısına girmeden şu iki noktaya işaret etmek istiyorum. Bu mesele bir ay boyunca Medine sokaklarında yankılanıyor. Dünyanın en erdemli insanı olan alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa'nın hanımını zinayla suçluyorlar. Dünyanın en iffetli kadını olan Hazreti Ayşe validemizi zinayla suçluyorlar. Şimdi bize bazı şikayetler geliyor fetva vazifemiz bağlamında. Şu yakarışla karşılaştığımı hatırlıyorum. Benim gibi adama bu yapılır mı diye başlıyor söze. Sen kimsin? Peygamber gibi birine yapılmış. Sen kimsin? İşte patronundan gördüğü, kocasından, karısından gördüğü, komşusundan, abisinden, annesinden, babasından, evladından gördüğü olumsuzluğu ifade ederken ben şöyle şöyle yaptım, benim gibi bir adama bu yapılır mı diyor ya, sen kimsin? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a yapılmış. Sen kimsin? Hazreti Ayşe validemize yapılmış. Sen kimsin? Yusuf Aleyhisselam'a neler yapılmış? Sen kimsin? Nuh Aleyhisselam'a karısı neler yapmış? Lut Peygamber'e karısı neler yapmış? Sen kendini hangi seçkin, özel konumla konumlandırıyorsun ki öyle musibetlerden uzak, sıkıntıdan uzak, bir elin yağda, bir elin balda bir hayat arzusu içerisindesin. Bu ayrı bir mesele.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim hayatın içine inmiştir. Bir gün Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Peygamberimiz Ayşe validemizle otururlarken bu meselenin çok hararetli bir şekilde Medine'de konuşulduğu bir dönemde Peygamberimiz diyor ki ya Ayşe, biliyorum sen böyle bir şey yapmadın ama gerçekten olmadı değil mi diyor. Ayşe validemiz diyor ki ben kendimi size aklayacak değilim. Beni Allah aklasın diyor. Ve bunun üzerine ayetler nazil oluyor. Yani ayetler hayatın akışı içerisinde yaşamın üzerine yağmur gibi akıyor. Siz bu hayatı, yaşamı, o tarihsel dilimi ortadan kaldırdığınızda Kur'an'a sadece metin muamelesi yaparak anlayamazsınız. Onu başka yerlere çekersiniz. Kur'an'ı kendi bağlamından, zemininden koparmış olursunuz. Bir diğer husus, Kur'an-ı Kerim'e yüceltici bir mantıkla yaklaşan bir anlayış var. Kur'an-ı Kerim'e kutsal kitap muamelesi yapıyor. Onu kutsal kitap olarak tanımladığı için arasına mesafe koyuyor. Evin en yüksek yerine asıyor, gördüğünde hürmet ediyor, öpüyor, başının üstüne koyuyor veya kutsal kitap kategorisinde Kur'an'ı ezberliyor, sadece lafzına, sadece kapağına, sadece kabuğuna hürmet ediyor. İçindeki mesajın ne olduğunu, ahlakıyla bize neyi teklif ettiğini, ahkamlarıyla bizim hayatımızın hangi şekilde şekillenmesini istediğini adeta ıskalıyor. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'le ilgili yaklaşımımızda bu iki hastalıklı durumdan kaçınmamız gerekiyor. İndirgemeci yaklaşım, yüceltici yaklaşım. Kur'an-ı Kerim hayatın içindedir. Ve Kur'an-ı Kerim inne hâzel Kur'an yehdi lilleti hiye akvam. Bu Kur'an insanı en doğru yola ulaştıran tek kitaptır. Kur'an'la yol bulmaya çalışmak gerekir. Kur'an'ı anlamak, okumak ve yaşamak gerekir. Kur'an'la yaşamak gerekir ki Kur'an'ı bir sonraki nesillere yaşatalım ve içinde yaşadığımız insanlık içerisinde de Kur'an'ın o muhatap aldığı küntüm hayra ümmetin uhricet linnas, siz insanlık için çıkarılmış en hayırlı toplumsunuz ünvanını elde etmiş olalım. Peygamberimizle ilgili de aynı hatayı yaşadığımızı görüyoruz. Bir indirgemeci anlayış var, sünneti peygamberi, bir de yüceltici anlayış var. İndirgemeci anlayışta peygamber sanki ve ma aler rasuli illel belağ, biz seni ancak tebliğ edesin diye gönderdik ayeti üzerine temellendirilerek sanki peygamberimiz sadece vahyi bir postacı gibi getirmiş, bırakmış gitmiş. yirmi üç senelik zaman dilimi içerisinde hiçbir şey yaşamamış, hiçbir şey söylememiş, hiçbir hadis rivayeti olmamış.
Böyle bir şey olamaz kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla bu yanlış bir bakıştır. Yüceltici mantık ise aynı şekilde peygamberi hayatın dışına iten bir anlayıştır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Rabbimiz bizim gündemimize taşırken iki yönüne işaret ederek taşır. Kul oluşu ve Rasul oluşunu. Hatta kelime-i şehadetin içerisinde bize bunu abduhu ve rasulü şeklinde bize verir. Kul oluşunu iptal edemeyiz. Peygamberimiz çok yüce diyerek, onu yücelterek, semanın derinliklerine atarak peygambere iyilik yapmış, kendimize iyilik yapmış olmayız. Bir insanı hayatın dışına atmanın iki yolu vardır. Toprağın altına atarsınız, hayatın dışına çıkar, semanın boşluklarına bırakırsınız. Hristiyanların Hazreti İsa'yı bıraktığı gibi o da hayatın dışına çıkar. Dengeyi tutturmak gerekir. Peygamberimizin beşer üstü tarafı Allah'tan vahiy alıyor oluşudur. Peygamberimizin bir de beşer tarafı vardır. Tıpkı bizim gibi. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ. Size sizin içinizden aynen sizin gibi bir peygamber gelmiştir. Bu yönü de bizim onu örnek almamızı sağlayan, onu bırakmış olduğu mirasını aynen bize bıraktığı gibi bozmadan temsil ederek bir sonraki nesillere aktarma sorumluluğumuzu ifade eder. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim Allah'tan gelen bir hak kitaptır. Hiçbir tutarsızlığı yoktur. Sünnet hayata, Kur'an'ın hayata dönüşme halidir, dönüşmüş halidir. Geleneğimiz büyük bir insanlık tecrübesi, İslam tecrübesidir, bugüne kadar gelmiştir. Biz bu üç değerle doğru bir münasebet kurabilirsek, yeryüzünde yeniden söz sahibi olma imkanını elde edebiliriz. Bugün biz yeryüzünde Müslümanlar olarak söz sahibi olma konumunda değilsek, kitapla olan ilişkimizde bir sorun aramalıyız, sünnetle ilişkimizde bir sorun aramalıyız. İslam geleneğiyle, klasik ilimleriyle ve geleneğiyle ilgimizin, ilişkimizin bir sorun teşkil edip etmediği hususunda yeniden bir kendimizi çek etmemiz gerekir. Cenab-ı Hak bizi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın size iki şey bırakıyorum. Kitap ve sünnet. Kim buna tutunursa izzeti bulur. Müjdesine mazhar olan kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.